Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben İlknur Gür Nalçacı. Ar-Ge Merkezi Yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugünkü sunumda size anlatacağım kısım e-İrsaliye sürecinin genel hatları. Aslında Yalçın Bey'in mevzuatsal tarafına dokunduğu kısımları biraz daha süreç üzerinden modellemeye çalışacağım. E-İrsaliye'nin bileşenlerine baktığımızda büyük bir oranda elektronik fatura uygulamasına benziyor aslında. Evet, UBL ortamında, UBL formatına göre oluşturulan bir belge. Gene mali mühürle imzalanıyor. Burada özel entegratör mali mührü ya da kendi mali mührünüz olabilir. Diğer taraftan e-arşivdeki gibi takip eden ayın 15'ine kadar bir raporlama şeklinde değil de e-faturadaki gibi düşünebilirsiniz. Anlık olarak GİB platformu üzerinden alıcısına aktarılan elektronik bir belge. Diğer taraftan evet kapalı bir platform. Yani sadece kayıtlı kullanıcılar arasında elektronik irsaliye değişimi yapılabiliyor. Bir de farklı olarak e-İrsaliye'de üzerinde kare kod bulunması gerekiyor. Kare kodu da bir sonraki slaytlarda göreceğiz. Genelde yol denetimlerinde faydalı olacak. Şimdi Yalçın Bey hem kağıt irsaliye mevzuatını anlattı, hem elektronik irsaliye tarafına biraz değindi. Burada ikisi arasındaki durumu özetleyecek olursak, kağıt irsaliyede hem taşıma irsaliyesi mevcut hem de sevk irsaliyesi mevcut. Ama e-irsaliye şu anki tebliğ kapsamında sadece sevk irsaliyesi kapsamında düzenlediğiniz belgeler elektronik irsaliye olarak düzenlenecek. Kağıt irsaliyede durum nasıldı? Defterdarlıktan izin almış bir matbaayla bastırılması zorunluydu. Sonrasında ne yapıyordunuz? İrsaliye numaralı aralıklarınızı bağlı bulunduğunuz defterdarlığa iletiyordunuz. Burada öyle bir bildirim zorunluluğu yok. Zaten UBL formatında düzenlenen elektronik bir belge. Defterdarlığa da herhangi bir şekilde şu aralıklarda belge numaralarını ben irsaliyemde kullanacağım şeklinde bir bildirim yapmanıza gerek yok. Kağıt irsaliye tarafında en az 3 nüsha olarak düzenleniyor. 2 nüshası malın yanında taşıtta bulunduruluyor. Bunlar aynı zamanda ıslak imzalı olmak zorunda. Ama e-irsaliye tarafında kağıt çıktı, kare kodlu kağıt çıktıyı taşıtta bulunduruyorsunuz. E-irsaliyenin çıktısını bunun üzerinde ıslak imza bulunmasına gerek yok. Sonrasında da zaten elektronik irsaliyenin kağıt çıktısının muhafaza edilmesine gerek yok. Çünkü elektronik ortamda her iki tarafta da bulunuyor olacak. Matbu form, kağıt irsaliyede matbu bir form var. Evet, bu matbu formun üzerinde kare kod yok. Ancak e-irsaliye üzerinde kare kod bulunması zorunlu. Çünkü bu denetimler sırasında sorgulama, doğrulama ve görüntüleme için kullanılacak.
Ve irsaliye tebliğinde en az 3 nüsha olarak düzenlenmeyen sevk irsaliyesi hiç düzenlenmemiş sayılır şeklinde bir ifade var. Buradaki e-irsaliye tarafında ise hiç düzenlenmemiş sayılma durumu alıcısına GİB sistemi üzerinden başarılı şekilde iletilmeyen e-irsaliye hüküm ifade etmez şeklinde. Ancak şuradaki son durumda mal çıkmadan önce alıcısına başarılı şekilde iletilecek, sonrasında sevk irsaliyesi basılıp malının yanında taşıtla birlikte gönderilecek şeklinde bir ifade vardı. Durumu GİB tarafıyla konuştuk. Bu sevkiyat sırasında ticareti engelleyici bir durum olabilir. Yalçın Bey'in de bahsettiği üzere karşı tarafın sistemi ayakta olmayabilir. Eğer karşı tarafın sistemine iletilmezse bu durumda mal yola çıkamayacak gibi durumlara sebebiyet verebilir şeklinde yorumlarımızı ilettik. Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan yeni tebliğ taslağında buna yönelik bir düzenleme yapılacağı konusunda bilgi geldi. Burada sadece alıcısına değil, eğer e-irsaliyeyi düzenlediniz, GİB sistemine başarılı şekilde iletildi. Artık GİB elinde tutuyor ki alıcıya iletmeye çalışıyor. Bu kısmı yeterli olacak. Sadece GİB tarafına başarılı şekilde ulaştırmış olmanız irsaliye ile malın yola çıkışına imkan sağlayacak. Şimdi nasıl e-irsaliye kullanmaya başlayacaksınız? Öncelikle elektronik fatura kullanıcısı olanlar e-irsaliye kullanıyor biliyor olacak. Diğer taraftan da düşünelim. Elektronik fatura kullanıcılarına 1 Temmuz'dan itibaren elektronik irsaliye zorunlu olacak. Diğer taraftan elektronik irsaliye için hazırlıklarınızı yapmış olmanız gerekiyor. Burada hem kendi sistemleriniz hem kendi süreçlerinizde bazı uyarlamalar yapmanız gerekebilir. Bunlar için de hazırlık yapmanız lazım. Ve elektronik irsaliyeye başvuru yapmanız gerekiyor. Zaten yapmadığınız durumda elektronik fatura kullanıcıları 1 Temmuz'dan itibaren zorunlu olarak e-irsaliye geçmek durumunda oldukları için portal hesapları açılacak otomatik olarak. Ama şöyle bir opsiyon var. Siz elektronik irsaliye başvurusunu yaptınız özel entegratörle. 1 Ocak'tan itibaren e-irsaliye kullanmaya başlayabiliyorsunuz bu durumu test etmek için. Bu arada hem bu sizin kağıt irsaliye düzenlemenize de engel değil. Hem elektronik hem kağıt irsaliye düzenleyerek 1 Temmuz'a kadar süreci devam ettirebiliyorsunuz. Şimdi sisteme nasıl dahil olabilirsiniz? Evet, burada da 3 tane yöntem söz konusu. Ya özel entegratörle başvurmuş olursunuz, ya entegrasyon ya da portal. Burada da 3 yöntem mevcut. Eğer entegrasyon ya da portalla kullanım yapacaksanız burada gidip GİB'e başvuruyorsunuz. Eğer özel entegratör üzerinden sisteme dahil olacaksanız sadece özel entegratöre gidip başvurmanız yeterli oluyor.
Burada süreci biraz daha detaylı olarak anlatacak olursak, e-İrsaliye başvurusunu yaptınız. Şurada karar vermeniz gereken nokta, ben e-İrsaliye konusunda yoluma özel entegratörle mi devam edeceğim yoksa al ya da entegre yapacağım. Eğer özel entegratör kullanmayacaksanız burada GİB tarafına başvuru yapmanız gerekiyor. GİB tarafına başvuru yaptığınızda entegrasyon değilse eğer portal başvurusunu online olarak yapıyorsunuz. Sonra GİB portalını kullanmaya GİB portal hesabınız açılıyor ve portal üzerinden e-İrsaliye gönderip almaya başlayabiliyorsunuz. Diğer taraftan entegrasyon yapacaksanız, yani kendi bilgi işlem sisteminiz üzerinden faydalanacaksanız sistemden, burada belli iş sürekliliklerini sağlamanız gerekiyor. 7/24 açık bir sistem altyapısı sunmanız gerekiyor. Diğer taraftan testler uygulayacak Gelir İdaresi Başkanlığı, bunları geçmeniz gerekiyor. Test süreci bittikten sonra canlı ortam tanımınız yapılıyor. Sonrasında sistemi kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Eğer zaten özel entegratörle bunu kullanacaksanız Gelir İdaresi Başkanlığı tarafına gitmenize hiç gerek yok. Oraya değil, sadece gelip özel entegratör üzerine özel entegratör üzerinden başvuru yaptığınızda onların bilgi işlem sistem altyapısı üzerinden sistemi kullanmaya başlıyorsunuz. Düzenleme sürecine geldiğimizde, şimdi hepinizin elektronik irsaliye kayıtlı kullanıcısı olduğunuzu varsayıyorum. Burada bir mal taşıma ya da taşıttırma işlemi söz konusu ve sevk irsaliyesi düzenleme gerekliliği doğdu. Burada şöyle bir ayrıma dikkat ediyorsunuz. Sevk irsaliyesini, yani elektronik irsaliyeyi sadece kayıtlı kullanıcılara düzenleyebiliyordunuz. Eğer zaten kayıtlı kullanıcıysa elektronik irsaliyeyi düzenliyorsunuz. Zaten GİB portalı üzerinden bu alıcısına iletiliyor. Siz mal yola çıkarken kare kodlu irsaliye çıktısını malın yanına gönderiyorsunuz ki burada ıslak imza ve kaşe bulunmasına gerek yok. Ve sonrasında mal iletimi gerçekleştiğinde kağıt çıktının da muhafaza edilmesi gerekmiyor. Diğer taraftan eğer gönderim yapacağınız alıcı elektronik irsaliye kullanıcısı değilse burada kağıt irsaliye düzenliyorsunuz. Kağıt irsaliye derken matbu formdaki irsaliye de olabilir. Ya da e-arşiv fatura düzenleyip altındaki ibare irsaliye yerine geçer şeklinde kullanabiliyorsunuz. Ya da irsaliyeli fatura şeklinde düzenleyebiliyorsunuz. Bunu da zaten en az iki nüshası malın yanında gönderiyorsunuz. Bunlar ıslak imzalı ve kaşeli oluyor. Aynı zamanda gönderdiğiniz kağıt irsaliye hem göndericisi hem de alıcısı tarafından muhafaza edilmek durumunda. Vergi Usulü Kanunu'na göre bu süre 5 yıl, Türk Ticaret Kanunu'na göre de 10 yıllık süreyle bu belgeyi muhafaza etmeniz gerekiyor.
Şimdi genel olarak süreci modelleyelim. Elektronik irsaliye düzenlediniz. Bu alıcısı üzerinden, bu gelir idaresi üzerinden alıcısına ulaştı. Gene durumu sistem yanıtlarıyla kontrol ediyorsunuz. E-faturadan dolayı çok alışkın olduğunuz bir sürecimiz olacak aslında burada. Sonrasında başarılı sistem yanıtı sonucunda az önce de bahsetmiştim aslında şu anki tebliğde diyor ki siz e-irsaliyeyi mal yola çıkmadan önce düzenliyorsunuz. GİB platformu üzerinden alıcısına iletiyorsunuz. Alıcının sistemi açıksa ve size sisteme iletildiği şeklinde bir ifade dönmüşse siz o zaman malla birlikte e-irsaliye çıktısını alıp gönderebiliyordunuz. Şu anki durumda siz e-irsaliyeyi düzenlediniz. Gelir İdaresi Başkanlığı'na başarılı olduğu, sizin gönderdiğiniz belgenin başarılı olduğu ifadesini gördükten sonra şuradaki süreci başlatabiliyor olacaksınız. O konuda yeni bir esneklik getirecekler. Bir hatırlatma notu. Zaten sadece kayıtlı kullanıcılar birbirine e-irsaliye düzenleyebilir ve alabilir. Kayıtlı kullanıcı olmayanlar içinse gene kağıt irsaliye süreci devam edecek. Şimdi düzenleme işlemini tamamladık. Mal irsaliye ile birlikte yola çıktı. Yola çıktığında irsaliyemizin üzerinde bir kare kod bulunması gerekiyor demiştik. Bu kare kodu yol denetimi sırasında kullanılacak ve bu kare kod sayesinde denetçi görebilecek ki evet bu irsaliye GİB sistemi üzerinde başarılıdır, imzası doğrudur ve görüntülediğinde GİB üzerinden geçen e-irsaliyeyi bu kare kod üzerinden doğrulamış ve görüntülemiş olacak. Şimdi hem düzenleyen tarafına baktık, irsaliyeyi gönderdik, yolda denetimlerle karşılaştık. Sonrasında alıcıya geldi irsaliye. Alıcı ilk önce gelen irsaliye durumu, kendindeki durumu, gelen irsaliyeyi ve malları kontrol etti. Malların durumuna göre irsaliye yanıtı döndü. İrsaliye yanıtını satır bazında, işte satır bazında kabul edebiliyor, satır bazında reddedebiliyor, satır bazında eksik bildirim var ya da satır bazında fazla bildirim var, işlemlerini yapabiliyor. Ve sonrasında her aşama uygulama, irsaliye yanıtı da elektronik fatura tarafındaki uygulama yanıtı gibi işliyor. Her bir aşama sistem yanıtlarıyla kontrol ediliyor. GİB platformu üzerinden de süreci takip etmek mümkün. Burada işleyiş genel hatlarıyla bu şekildeydi. Bir de bazı durumlar üzerinden kullanım nasıl olacak? Durum üzerinden birkaç senaryoyla durumu özetleyeceğim.
Şimdi ilk senaryomuz e-fatura kullanıcısı olan hizmet üreticilerinin e-irsaliye zorunluluk durumu. Yalçın Bey bundan kısaca bahsetti. Şimdi tebliğ taslağında e-fatura kullanıcılarının hepsinin elektronik irsaliye geçme zorunluluğu olduğundan bahsedilmişti. İrsaliye düzenlemek zorunda olmayabilirsiniz ama irsaliye alıcısı durumunda olacaksınız ve elektronik fatura kullanıcısıysanız sisteme dahil olmanız gerekiyor. 1 Temmuz 2018'den itibaren irsaliye alıcısı, e-irsaliye alıcısı olarak sistemde bulunmanız lazım. İkinci senaryoda 1 Temmuz 2018 tarihinde zorunlu e-irsaliye kullanımına başladıktan sonra faturanın, elektronik faturanın kağıt çıktısının irsali olarak kullanılması durumunu inceledik. Burada da artık 1 Temmuz'dan itibaren e-fatura kullanıcılarının hepsi e-irsaliye kullanıcısı olacağı için zaten elektronik irsaliye kullanılmak zorunda taraflar arasında. Bu da 433 numaralı tebliğin 15. maddesini aslında ortadan kaldırıyor. E-fatura çıktıları, elektronik e-fatura çıktılarını irsaliye yerine kullanmanız 1 Temmuz'dan itibaren mümkün olmuyor. Üçüncü senaryomuz ihracat elektronik fatura süreci başladı 1 Temmuz 2017'den itibaren. Burada ihracat işlemleri için elektronik irsaliyenin düzenlenmesi durumunu irdeledik. Burada iki farklı durum söz konusu. İrsaliye sadece kayıtlı kullanıcılar arasında, elektronik irsaliye kayıtlı kullanıcılar arasında değişim sağlanan bir belgeydi. İhracat tarafını iki yönde ele aldık. Bir, alıcısının yurt dışında olduğu ihracat işlemlerini irdeledik. Alıcısı yurt dışındaysa zaten sistem üzerinde kayıtlı bir irsaliye kullanıcısı olamayacak. Haliyle buradaki yapılan ihracat işlemi için elektronik irsaliye düzenlenemeyecek. Burada yine kağıt irsaliye üzerinden sürecinize devam edeceksiniz. Bir de diğer şekilde serbest bölgelere yapılan ihracatlarda serbest bölge kullanıcılarından eğer e-irsaliye kayıtlı kullanıcısı durumundaysa onlara elektronik irsaliye şeklinde düzenleme yapılacak. Burada aslında direkt ihracat işlemindeki alıcının durumu, yurt dışındaki bir alıcı mı yoksa serbest bölgedeki bir alıcı mı şeklinde ayrımını düşünebilirsiniz. Diğer bir durum, internet üzerinden yapılan satışlar için elektronik irsaliye düzenlenmesi gerekliliği. Evet, internet üzerinden yapılan bir satışta eğer alıcısı kayıtlı bir e-irsaliye kullanıcısıysa onlara e-irsaliye düzenlenmek durumunda. Mal gönderimi yapılmadan önce de e-irsaliye düzenlenip kare kodlu çıktısı alınıp hatta faturası da kesilmişse fatura bilgilerini de e-irsaliye üzerine ekleyip malla birlikte göndermeniz gerekiyor.
Şimdi birkaç farklı durum söz konusu. E-İrsaliye kullanıcısı olabilirsiniz. Hem elektronik irsaliye hem elektronik arşiv kullanıcısı olabilirsiniz. Ve karşıdaki alıcının durumuna göre farklı senaryolar söz konusu. Bir, hem gönderici hem de alıcı, elektronik irsaliye kullanıcısı. Bu durumda zaten beklediğimiz senaryo elektronik irsaliye formatında belgenin iki taraf arasında iletilmesi olacak. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Siz hem e-irsaliye kullanıcısısınız, hem elektronik arşiv kullanıcısısınız. Karşınızda da kayıtlı olmayan bir firma var. Buradaki belge düzenleme formatınız ne olacak? Burada zaten elektronik arşiv fatura kullanıcısı, fatura belgesinin üzerinde irsaliye yerine geçer şeklinde ifadeler kullandığınızda bunu irsaliye olarak kullanabiliyordunuz. Karşınızdaki kayıtlı olmayan bir kullanıcı olduğu için aynı süreci devam ettirebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu belgenin üzerinde de ıslak imza olması gerekiyordu. Buradaki süreciniz aynı. Diğer taraftan siz e-arşiv fatura kullanıcısı olmayabilirsiniz ama e-fatura kullanıcısı olduğunuz için otomatik olarak e-arşiv kullanıcısı, e-irsaliye kullanıcısı gerekecek. 1 Temmuz'dan zorunlu olarak. Tabii 1 Ocak'tan itibaren başlayabilirsiniz süreci. Ama karşınızdaki belge düzenleyeceğiniz kişi gene kayıtlı olmayan bir kullanıcı. Oradaki durumunuz alıcıya kağıt ortamında irsaliyeli fatura düzenleyebilirsiniz ya da matbu irsaliye ile sürecinizi devam ettirebilirsiniz. Az önce göndericinin durumuna göre belge formatının nasıl olacağını senaryolarla anlattım. Şimdi ticari hayatta sıcak satış ve soğuk satış olmak üzere belli işleyişler söz konusu. Buradaki modelleyeceğim süreç soğuk satış üzerinden irsaliye düzenlenmesi durumu olacak. Zaten karşı taraf kayıtlı kullanıcı değilse ona her halükarda kağıt ortamda işte ya e-arşiv faturanın çıktısını irsaliye yerine geçer şeklinde ya irsaliyeli fatura ya da matbu fatura gönderiyordunuz. Şu an soğuk satış yaptığınız kişi, karşınızdaki kişi e-irsaliye kayıtlı kullanıcısı. Buradaki süreci nasıl işletiyorsunuz? İlk önce sipariş geldi. Bu siparişe göre malları hazırladınız. Hazırladıktan sonra sipariş ve sevk irsaliyesi konusunda bir eşleştirmeyi gerçekleştirdiniz. Sonrasında belge düzenlemeye geldiğinde alıcısı kayıtlı kullanıcısı olduğu için e-irsaliyeye göre belgenizi düzenlediniz. Sonrasında artık e-irsaliyeyi gönderip malı sevk işlemine başlamanız gerekiyor. Bir, belge düzenlemeyi gerçekleştirdikten sonra Başarılı bir sistem yanıtı görmeniz lazım düzenlediğiniz belgenin uygun olup olmadığını görmek için. Sonrasında başarılı sistem yanıtı da geldi ve kare kodlu ve imzasız çıktıyı malla birlikte alıp sevkiyatı başlatıyorsunuz. Bu soğuk satış sürecimizdi. Sıcak satışlarda nasıl oluyor? Sıcak satışlarda siz kamyona malı yüklediniz. Hangi müşteriye gideceği belli değil. Hangi müşteriye ne kadar ne satılacağı belli değil. Bu durumda herhangi bir sipariş dayanağınız da yok. Mal kamyonla birlikte yola çıktı. Bu yola çıkarken zaten bir irsaliye belgesiyle yola çıkıyor. Bunun üzerinde muhtelif müşterilere şeklinde bir ifade yazıyor. Zaten Yalçın Bey muhtelif müşteriler kısmında bu durumu detaylı şekilde anlattı. Tek bir irsaliye ile kamyonu yola çıkardınız. A noktasına geldi. Bu A noktasının o anki ihtiyacına göre teslimat yapılacak. Bu teslimat sırasında siz bunu elektronik faturayla da teslim edebilirsiniz. Elektronik faturayla teslim ederken zaten muhtelif müşterilere şeklinde düzenlenen sevk irsaliyeniz vardı. Bu irsaliyenin belge bilgilerini elektronik fatura üzerinde yer vererek faturanızı düzenliyorsunuz. Şu an sıradaki süreci işletiyorsunuz. Diğer taraftan fatura değil de siz irsaliye ile teslim ediyordunuz şimdi. Artık e-irsaliye ile teslim edebilirsiniz. Bu süreçte mümkün hale gelmiş oluyor. Hem sıcak hem soğuk satış üzerinden ve gönderici durumlarına göre senaryolarımız bu şekilde. Bundan sonraki bizim uygulamamız üzerinden durum nasıl kullanacaksınız, iletişim nasıl sağlanacak ve sıkça sorulan sorular kısmıyla da Mukadder Hanım sizlerle birlikte olacak. Teşekkür ederim.